500 bin nüfusuyla Almanya'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Vaktiyle Saksonya Krallığı'nın merkeziydi. İkinci Cihan Harbi'nde müttefikler intikam saikiyle burayı bombardıman ettiler. Şehrin dörtte üçü yıkıldı, insanların çoğu öldü. Daha sonra burası Rus işgal mıntıkasında kaldı ve Doğu blokuna dahil oldu. Yani Doğu Almanya'nın bir şehriydi. 1990'da iki Almanya birleşince Almanya buradaki eski yıkılmış tarihi eserleri orijinaline uygun olarak, hatta aynı malzemeyle, çünkü enkaz malzemesi duruyordu, öyle bir inşa etti ki şu anda Dresden Avrupa'nın en güzel ve en tarihi hüviyete sahip şehirlerinden birisi olarak kabul edilmektedir.